Merhaba arkadaşlar, hepimize kolay gelsin. Bugün sizlerle çalışacağımız projeyi birçok alanda kullanabilirsiniz. Başlangıç kısmını hazırladım ve bunu bir ayrı video yaptım. Ee, ilgilenen arkadaşlar için açıklama kısmına da bu videonun linkini bırakacağım. Şimdi çalışmamızı yaparken on ve onun katları artı iki ilmek artı iki ilmek şeklinde çalışacağız. Ben toplamda yirmi dört adet ilmek attım sizlere bu modeli anlatabilmek için. dört buçuk numaralı şiş kullanıyorum. E, Angora ipim var, bunu iki kat çalıştım daha net görebilin diye. Sizler tek kat ve üç milimlik şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz zaman kaybetmeden yapımına başlayalım. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra modelimize başlıyoruz. Sizler yelek ya da battaniye ya da farklı bir şey yapacaksınız. Lastik uygulamasını başladıktan sonra modelinizi kurabilirsiniz. Hemen yapacağımız işlem iki ters ilmek, bir, iki. Devamında iki adet düz ilmek, bir, iki. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde kesiyorum. Eksilttim. Bir tane arttırdım. Tekrar sol taraftaki şişleri, e, ilmeklerimin yönünü düzelterek ister bu şekilde ikisini birlikte alıp tek ilmek haline dönüştürebilirsiniz. Ya da bir sonrakinde göstereceğim gibi farklı bir işlemle gene kesme işlemini yapabilirsiniz. Kesme işlemini yaptıktan hemen sonra iki tane düz ilmeğimizi örüyoruz. bir ve iki. Devamında iki tane ters ilmeğimiz var. bir, iki. Şimdi ipin yönünü değiştiriyorum. Burada başlangıçta iki ters, sonda iki tersle bitirdim. Aynı işlemi buradaki modelde de kullanacağım için buradaki iki ters ilmeğim hem bu tarafta hem bu tarafta olacak. Ona dikkat edin. İki tane düz ilmeğim var. bir, iki. Sırası üstüne gelen ilk iki ilmeği beraberce aldım, kestim, sağa yatırdım. Bir tane arttırma işlemi yaptım. Sol taraftaki iki ilmeği demin ikisini birlikte alıp sol, sol tarafa kesmiştik. Şimdi farklı bir kesim tekniği gösteriyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Bir tanesini örmeden sağ şişimi alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden geçirdiğim zaman da bir kesme işlemi olmuş oluyor. İster ikiliyi ister bu şekli kullanın. Tercih tamamen sizin. Tekrardan iki tane düz ilmek örüyorum. Ve modeli tamamlamak için iki tane ters ilmeğimi örüp kenardaki ön yüzde olduğum için bir tane düz ilmekle sırayı bitiriyorum. Örgünün arkasında ilmekleri görmüş olduğum gibi öreceğim. Bu arada misinalı şiş kullanıyorum. Hemen bakıyoruz.
İlk ilmeğim ters ilmek olarak karşımda. Örmeden aldım, ipin yönünü değiştirdim. Beni bekleyen iki tane düz ilmeğim var. bir, iki. İpin yönünü değiştiriyorum, ters ilmekteyim. Sayıyorum ters ilmeklerimi. bir, iki, üç. Ajur ilmeğini şu şekilde alıyorum ki geniş çıksın. dört, beş, altı, yedi tane ters ilmek. İpin yönünü değiştiriyorum. iki adet düz ilmek. Tekrar yedi adet ters ilmek. bir, iki, üç, ajur ilmeği dört, beş, altı, yedi. iki tane düz ilmek. bir, iki. Arka yüzde olduğum için son ilmeği ters ilmek olarak örüyorum ve ön yüze geçiyorum. Şöyle şişimizi de düzeltelim. Şimdi birinci sıramız bu şekilde gözükmekte bakın. Şöyle ters örgülerimiz, düz örgülerimiz şeklinde devam ediyoruz ilmeklerimize. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpin yönünü değiştirdim. iki adet ters ilmek çalışacağım. bir ve iki. İpin yönünü değiştiriyorum. Bakın ajur ilmeğim şu orta kısımda duran dördüncü ilmeğim. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bu sefer sol şişimde kalan ilk iki ilmeği gene sağ yatacak şekilde kesiyorum. Hemen bir tane ajur ilmeği. Bir adet düz ilmek, bir adet ajur ilmeği. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği yönünü değiştirip şu şekilde kesiyorum. Bir tanesini biliyorsunuz iki ilmeği kesmiştik. Bir tanesini tek ilmeği keserek devam etmiştik. Öyle devam edelim istiyorum. Ee, iki ilmeği sola kestikten sonra bir tane düz ilmeğim kalıyor. Tekrar iki ters ilmeğim. Bir ve iki. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Bakın dördüncü ilmeğim ajur ilmeği. İki ilmeği keseceğim için bir tane düz ilmek. Sol şişteki ilk iki ilmek sağa yatıp kesiyorum. Bir ajur ilmeği, bir düz. Bir ajur ilmeği. Burada ne yapmıştık? Örmeden aldığımız vardı. Hangisi kolayınıza gelirse onu yapacaksınız arkadaşlar. Bakın aslında bana daha kolay gelen hep bu olmuştur. Örmeden aldığım bir tane düz örüp üstüne atlattığım ilmeğim.
Bir tane düz ilmek, iki ters ilmek, bir tane düz ilmekle sırayı bitirmiş oluyorum. Şimdi örgünün arkasındayım. Örgünün arkasında ne yapıyorduk? İlmekleri görmüş olduğumuz gibi örüyorduk. O yüzden ilk ilmeğim benim ters ilmek olarak örmeden aldım ve iki tane düz ilmekle örgüme devam ediyorum. bir ve iki. Devamında ters ilmekler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet ters ilmek, iki düz ilmek. Tekrar yedi ters ilmek, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki tane düz ilmek, bir, iki. Tekrar ters ilmekle sırayı bitiriyoruz. Örgümüzün ön sırasına geçtik. Ön sırasında yapacağımız işlem, bakın ajurlar gitgide artıyor. Şu anda bir, sağda ve solda iki ekleyerek üç tane ajur ilmeğimiz var. Bunları beşe çıkartacağız bu sırayla beraber. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane ters ilmeğim. Devamında hemen kontrol ediyorum. Ajur ilmeğim şu an üçüncü ilmek sırasında. iki tane düz ilmeği beraberce örüp sağa yatırıyorum. Böylece bir tane düz ilmeğim kalmış oluyor. Bir tane ajur ilmeği ile beraber bir, iki, üç tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç düz ilmek. Bir tane arttırıyorum. Yönlerini düzeltiyorum. İkisini sola yatacak şekilde kesiyorum. Gene tek ilmek düze düştü. İki tane ters ilmeğim. bir ve iki. Yönünü değiştirdim. İki tane düz ilmeği sağa yatacak şekilde yatırdım. Bir tane ajur ilmeğim. Üç tane düz ilmeğim. Tekrar bir ajur ilmeği, ilk ilmeği örmeden ikinci ilmeği örüp örmeden aldığımı birincinin üstünden geçiriyorum. İki tane ters ilmek, bir tane düz ilmekle sırayı bitirmiş oluyorum böylece. Ve ajurlarım şu anda arka sırayı tamamladıktan sonra beş adet olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş olacak.
Şöyle kameraya da dokundum. Çok güzel. Bir tane ters ilmeğim. Devamında iki tane düz ilmeğim. Tekrar sayıyorum. Ters ilmekler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki tane de düz ilmek. Tekrar yedi tane ters ilmek. Şimdi dikkatinizi bir şey çektiyse, e, normalde modelimizin çalışması on ve onun katları biliyorsunuz ama bakın sayıları hesapladığımızda yedi artı iki dokuz oluyor. Bir tane ilmeğimiz kayıp gözüküyor. Onu da ön sırada hemen tamamlayacağız. O yüzden sakın şaşırmayın. Şimdi geldik ön yüze. Ajurlarımız tamamlandı. Bu sırada dokuzuncu ilmeğimizi aslında çıkartacağız ortaya. Onu da nasıl yapıyoruz? İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İki tane ters ilmeğimizi bir, iki ördük. İpin yönünü değiştirdik. Düz ilmeklerle başlıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmek bu tarafta, üç ilmek de bu tarafta, toplamda yedi. Şimdi e, kenar ilmeği ile beraber dokuz, onuncu ilmeğimiz için çıkan yer şurası. Buradaki kullandığımız ajurların içerisinden ilmekler çıkartacağız. İsterseniz daha net görün diye şuradan tığımı alayım. Tığla çıkartalım bir tanesini. Ötekisini de şişle nasıl çıkartıldığını göstereyim. Şuradaki boşluklara geliyorsunuz. Bir ilmek, hop sağ şişe. Bir alta, tekrar sağ şişe. Bu arada çok bol ya da çok kasma yapmayın. Şöyle bakın, iyice hepsi aynı boyutta olsun kasma yapmadan. Bakın birinciden, ikinciden ve üçüncü ajur deliğinden ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Bu bizim onuncu ilmeğimizin altyapısını oluşturacak. Yani eksiltme olmamış olacak. Ve son ajur deliğimizden ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Şöyle kontrol ediyoruz kasma var mı diye. Devam ediyorum. Sol tarafta bulunan üç tane düz ilmeği örerek.
bir, iki, üç. Tekrar iki tane ters ilmeğim. bir, iki. Böylece buradaki ilmeklerim benim arka sırada on ilmek olarak kalacak. İpimin yönünü düzeltiyorum. dört tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle şişten yardım alarak bakın geliyorum, şişimi takıyorum. bir. Bir alt kısma geliyorum. iki. Bir alta ilk yaptığımız ajura üç. İkinci yaptığımız ajurun sol tarafı, üçüncü sıra yaptığımız ajurun sol tarafından alıp bu beşliği tamamlıyoruz. Tekrardan üç tane düz ilmeğim. bir, iki, üç düz ilmek, iki tane ters ilmekle beraber bir kenar ilmeğimi tamamlamış oluyorum. Bolca ilmeklerimiz oluşuyor. Bakın şöyle. Şimdi örgünün arkasında gene ilmekleri görmüş olduğumuz gibi öreceğiz. Ne yapacağız? Bir ters örmeden aldım. İki tane düz ilmeğim. Tekrar ters ilmeklerdeyim. bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. Burada beni bekleyen beş tane ilmek var. bir, iki, üç, dört. Hemen şuradaki beşinci ilmeğim. Bu beş ilmeği birlikte ters ilmek olarak örüyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Diğer ilmekleri çıkartıp bakın bir, iki, üç, dördüncü ilmeğim oldu. Devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, iki düz ilmekle beraber on ilmeğe tekrardan ulaştım. Devam ediyorum ters ilmekler. bir, iki, üç ters ilmekten hemen sonra bir, iki, üç, dört, beş tane beni bekleyen ilmeği ters ilmek olarak aldım. Dördüncü ilmek olarak oturtturdum. Devam ediyorum ters ilmeklere. beş, altı, yedi, sekiz, iki tane düz ilmekle onu buldum. Kenar ilmeğim ters, arka sıradayım ve ön sıraya geliyorum.
Uzun zamandan beri böyle bu kadar uzun şiş, misinalı şişlerle de çalışmayınca biraz karıştırdım açıkçası. Bakın, birinci model sıramız bitti. Şimdi ikinciye başlayacağız. İkinciye başlarken de hemen şu ilk sırayı sizlerle beraber geçelim. Sizler de rahatlıkla görün. Bakın bir, iki, üç tane haroşa sırası hem sağ hem solu, hem sağ hem solu şey yapıyor. Yani şu ortadaki hem bu taraftaki modeli hem bu taraftaki modeli kaplıyor. O yüzden artı iki ilmek dedik. on ve onun katları artı iki ilmek şeklinde. Bakın şurası on, şurası on, buradaki iki ilmek artı iki ilmek, başlangıç ve son ilmeği iki ilmek. Hop. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ters ilmek. Tekrar bir, iki ilmekten sonra ne yapıyorum? iki tane düz ilmeği sağ yatacak şekilde kesiyorum. Burada bir tane ajur ilmeğim var. Tekrardan iki tane ilmeğin yönünü düzeltiyorum. Bunu sola yatacak şekilde kesiyorum. iki tane düz ilmeğim ve iki ters ilmeğimle sıranın sonuna doğru gidiyorum. Tekrar dokuz ilmeğe düşürdük bu sefer modeli. Tekrar iki düz, iki ilmeği sağa yatacak şekilde kır, kes, bir arttır, iki ilmeği sola yatacak şekilde kes, iki düz ve iki ters kenar ilmeğiyle bu sırayı da böyle bitirdik. İlk başladığımız noktaya geldik.